Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum? Almanca A bir sertifikası alabilmek için neler yaptım? Ee, nasıl geçtim tek seferde? Ee, size bunlardan bahsedeceğim. Size faydası olur umarım. Biliyorum hepimiz heyecanlıyız. Hepimizin bir amacı, bir gayesi var. Bu yüzden şunu demek istiyorum. Ders çalışırken mutlaka not alacaksınız. Bu bir. Ben nereden ders çalıştım arkadaşlar? Ben YouTube'dan, öncelikle YouTube'dan Begi Begi ve Almanca Kolay A birlerin ikisini de ikişer defa bitirdim. Bu kurs almadan önce yaptım ben bunları. Kurs almadan önce telefonuma hangi uygulama indirdim? Birincisi Duolingo'yu indirdim. İkincisi Memrise indirdim. Ama hangisini tavsiye edersiniz derseniz Memrise'ı tavsiye ederim. Duolingo belli bir aşamadan sonra artık A iki, A üç, A on, A iki, sonra B bir, B iki, sonra C'ye doğru gidiyor. Çünkü bilmediğimiz bir sürü kelimeler çıkıyor. Güzel mi? Güzel bir şey ama bize faydası var mı A bir için? Yok. Onun için onu ilerleyen zamanlarda kullanabilirsiniz. Ee, ben Memrise'ı tavsiye ederim. Memrise'da da çalışırken arkadaşlar yavaş çalışın. Çok hızlı devam etmeyin. İndirdiğiniz zaman anlarsınız zaten. Ha ben bunu biliyorum, ben de bunu biliyorum. Tık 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 basıp geçmeyin. Not alın mutlaka. Ee, artık kendimde eksik nereye gördüm? Mektubu gördüm. Ee, Hören'e çok çalıştım. Ee, YouTube'da zaten bu tür uygulamalar var. Goethe'nin kendi uygulamaları var zaten. Birçok arkadaşlar paylaşmışlar. Hören ve Lesen ben ikisinden de on altının üzerinde aldım. Ee, Hören'den çok korkuyorlar. Benim de tek korkum mektuptu. Mektuptan on iki buçuk aldım arkadaşlar. Sprechen'den e, kaç aldım? yirmi üç nokta dokuz aldım. Yani yirmi dört aldım. Sertifikam burada. Bugün geldi sertifikam bu arada. Sınavda nerede girdim? İzmir'de girdim. İzmir, iyi ki de İzmir'de girmişim. Bana çok uzak. Ben Zonguldak'tan gittim oraya arkadaşlar. altı yüz elli kilometre gittim. Ee, tabii ki Urfa'dan, Kars'tan gelenler vardı. Orada tanıştık arkadaşlarla. Sınav. <clears throat> Ben bir gün önce gittim. Otelde kaldım orada. Yerini falan buldum. Oraya yakın bir yerden bir apart tuttum kendime. Otel. Ee, trenle geçtim oraya. Güzelyalı tarafında zaten. Ee, her şeyi hazırladım. Sabahleyin de oraya vardım. Kapının önünde herkes işte birbirleriyle muhabbet ediyor. Ben de tanıştım. Fizyoterapistler var. Ondan sonra İki yıllık bitirmiş, iki yıllık üniversite bitirmiş arkadaşlarımız var bizim gibi. Yani dediğim hepsinin ikinci, birinin dördüncü sınavıydı. Biri altıncıya giriyormuş. Dedim ki siz üç kere, beş kere, altı kere girmişsiniz, geçememişsiniz. Benim hiç şansım yok dedim ben kendimce. Ben orada bir hayal kırıklığına uğradım. Bir de çok heyecanlıydık. Tabii heyecan kesinlikle yapmayın. Yapılacak bir şey yokmuş. Ben de kendime bunu sürekli söyledim. Heyecan yapmayalım, gerek yokmuş. Ben de videolar izledim arkadaşlardan. Ee, kesinlikle heyecan yapacak hiçbir şey yok. Ee, çok rahat olun. O kadar rahat olun ki bildiğiniz şeyleri unutmayın. Ben unuttum. <laughs> Kendimi tanıtırken Meine Hobbys sind Schwimmen und Tauchen. Ben hem yüzme hem dalış yapıyorum. Hobilerim bunlar. Yani onu orada tıkandım kaldım. Sonra özür diledim işte Almanca olarak hocadan. Sonra tekrarladım. Orayı geçtim. Ekstradan nişanlıyım ben dedim. İşte Almanca olarak eşimin yanına gitmek istiyorum. Orada yaşamak istiyorum. Almanya, Hamburg'da dedim. Bundan Almanca olarak söyledim ekstradan. Ondan sonra arkadaşlar eee, telefon numaranı kodlatıyorlar. Benim soy ismim Açıkgöz. İnşallah bana dedim Açıkgöz soy ismini bursla birini yaptırmazlar dedim ama şansıma her bütün arkadaşlarımınki ismi çıktı. Bize de soy ismimizi kodlattı. Heceletti. Hatta ben hocaya dedim hocam Almanca'da Ç harfi yok <laughs> dedim. Kafana göre söyle dedi bana. Ben de yani T S C H Ç olarak geçiyor. Ama ben Ç dedim orada. Ondan sonra Z'yi de Z dedim. Geçtim oradan. Sonra kart çekme bölümüne geldik. Ee, ricalı kart. Hangi öncesi? Hayır, ricalı karttı. Onları çektik. Akşam otelde otururken bir atladığım şey armut varmış. Armut bir ne? Armut. Ve bu bir ne ne dedim. Baktım armut. Allah Allah dedim. Armutmuş ya dedim. Ya Allah'ın hikmeti ya işte yani. Orada bir çektim armut çıktı bana. Können Sie mir bitte ein Kilo böyle dedim. Ein Kilo Birne kaufen dedim orada. Oradan neyse oradan geçtik. Sonra bana ne çıktı? Bir çektim. İşte fiş çıktı, balık. Essen Sie gern Fisch dedim. İşte balık yemeyi sever misin? Bir tane şeyde takıldım. Bu faturaymış. Recep miydi? Neydi ismi? Bak şimdi yine unuttum. Ben öyle afalladım kaldım. Heyecan dorukta. Herkes suskun. Beni bekliyor konuşmamı. Ben dedim Entschuldigen Sie dedim. Buyurun dedi. Tabii ki dedi e, hoca. Almanca konuşuyor tabii. Ben bu şu anda unutuyorum. Ondan sonra Ich brauche Hilfe dedim. Bana yardım edebilir misiniz dedim. Yardıma ihtiyacım var dedim. O da natürlich, tabii ki dedi. Ben de işte onun Türkçe adını bilmiyorum ne olduğunu. Sırf aslında bunu konuşabildiğimi, soru sorabildiğimi, bu kalıbı öğrenin arkadaşlar. Bunu ispatlamak istedim. Onu yine soramayacaktım zaten ben. Dedim was heißt das ist dedim, Türkisch dedim, bunun Türkçesi nedir dedim. O da bana fatura olduğunu söyledi. Ondan sonra ben yine saçmaladım, bir şey sordum ama inan hiç heyecandan hatırlamıyorum. Ama yirmi dörde yakın almışım Sprechen'den. Oradan geçtik. Hören güzel geçti benim için. Bilmiyorum, ben çok çalıştım Hören'e. Lesen zaten kolay. Çünkü görüyorsun. Höl işte ne çıkıyor? Bilgisayarın bozuk, kaputt diyor. Bozuk. Hangisini ararsın diyor ilanlarda diyor. Birisi satıcı, birisi tamirci. Yani tamirci, satıcı olduğu ay zaten e, belli zaten orada. Onu işaretledik. Neyse oraları geçtik. Ben mektup kısmına geldim. Subank restoranda doğum günü kutlayacaksın diyor. İşte hangi yemekler var? Ne zaman haftaya diyor. Doğum günüm var diyor. Böyle bir şey çıktı. Ya o da çıktı karşıma. Hoca beni çalıştırmıştı. Son yirmi saat hocayı ben ders aldım. Özel ders aldım hocadan. Son yirmi saat. O çıktı o mektup. Hocayla biz çalıştık ama orada son beş dakikanız kaldı deyince ben afallayıp kaldım böyle. Ee, şu restoran sahibi Sehr geehrte Frau bilmem ne yazdım. Girişi güzel yazdım. Ondan sonra mit besten Grüßen onu da yazdım. Ama ortalarında biraz saçmaladım. Çünkü zamanım yetmeyecekti. Kafama göre işte hangi yemekler var welchen diye başladım. Hangi yemekler var dedim. Ee, otuz personel, yani biz otuz kişi gelmek istiyoruz. otuz kişilik e, pizza söyledim ben. Saçmaladım yani. Pizza olup olmadığını sor, sormadan ben fiyatını sordum. <laughs> Fiyatı ne olur? İşte bana fiyatını cevap Antwort dedi. Hani verir misiniz cevabını falan dedik. Şu anda unuttum yine heyecandan arkadaşlar. Ee, Begi Begi'yi izleyin. YouTube'da Almanca Kolay'ı izleyin. Bir de dediğim gibi Memrise'ı takip edin arkadaşlar. Ama imkanınız varsa İzmir'e gidin. Mutlaka. Ben tavsiye ederim. O arkadaşlardan birbirimizden numaramızı almıştık. Onların hepsi de geçmişler. Çoğunun üçüncü, beşinci sınavıydı. Onlar da geçmişler. Dediğim gibi heyecan yapmayın arkadaşlar. Ben heyecanlandım ama artık şey rahattım çünkü hocalar o kadar iyi ki öğretmenler. Heyecanlanmayı artık unutuyorsunuz. Bir en son yani burada sizin yapacağınız tek şey Sprechen'de heyecanlanmayın. Hiç heyecanlanacak hiçbir şey yok. Hepsi güler yüzlü öğretmenler. Hatta gülüyorlar, sıkıntı yok. Tekrar söyle diyorlar. Yani arkadaşlar Ee, hepimizin hayali e, bunu almak. Ben başardım. Umarım siz de başarırsınız. Aile birleşimi ile ilgili de sorularınız varsa, ben onuncu ayda randevu aldım. Hala gelmedi. onuncu ayın on ikisi miydi, on yedisi miydi, neydi? Hala atama bekleniyor diyor. Bekliyoruz. Herhalde artık Mart, Nisan gibi gelir diye düşünüyorum. Mart'ta gelir diye düşünüyorum daha doğrusu. Hayırlısı diyoruz. Her şey hazır şu anda. Ee, ha bu arada nikah yapmadık daha. Gelecek nikah yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar size başarılar diliyorum. Mutlaka sorularınız varsa sorun. Ben elimden geldiği kadar her şekilde yardımcı olmaya çalışırım size. Ee, başarılar diliyorum. Tek seferde geçin. Çünkü çok külfetli, çok masraflı bu işler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.